Orhan Ünsal efendim.
Antalya Bilim Üniversitesi ev sahipliğinde Sivil Havacılık Yüksekokulu'nun bu yıl sekizincisini düzenlediği Yılın Havacısı Ödül Töreni yüksek katılımla gerçekleşti. Havacılığın pek çok alanında emek veren katılımcıların ödüllerine kavuştuğu gece renkli görüntülere ev sahipliği yaptı. Uçuş okullarının pilotaj eğitimi verdiği Orhan Ünsal Hava Parkı'yla sivil havacılık alanında kendisinden söz ettiren Tüm Amatör ve Sportif Havacılar Derneği Başkanı Orhan Ünsal, tüm zamanların havacısı ödülüne layık görüldü. Ödüle kendisini layık gören Bilim Üniversitesi ve Elba Havacılığa teşekkür eden başarılı iş adamı duygu ve düşüncelerini ifade etti.
Uçmak benim çocukluk hayalimdi. İmkanlar el verdiğinde bu hayalimi gerçekleştirmek istedim. 2014 yılında Türk Hava Kurumu Uçuş Akademisi'ne yazılarak önce PPL pilot lisansı aldım. Daha sonra uçak aldık. Sonra bu uçağı park edecek yer bulamadık. Bir pist yapmak durumunda kaldık inip kalkmak için. Daha sonra da bu pistimiz bir hava parkı konumuna geldi. Bugün de orada bütün havacılarımız uçuşlarını gerçekleştiriyorlar. Uçuş okullarımız orada pilotaj eğitimi veriyorlar. Biz de bunlarla mutlu oluyoruz. Ben bu ödülü bize layık gören Bilim Üniversitesi'ne ve Elba Havacılığı'na çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Efendim.